Hoş geldiniz Cüneyd Bey. Sizi tanıyabilir miyiz?
Merhabalar, hoş bulduk. Ben avukatım, TİMBİR Genel Başkan Vekiliyim. Aynı zamanda TİMBİR bünyesinde oluşturduğumuz Güvenli İnternet Medya ve Tahkim Merkezi'nin de koordinatörlüğünü, başkanlığını yapıyorum. Ayrıyeten dijital mağduriyetlerle mücadele için kurduğumuz dijital mağduriyet merkezimiz var. Onun da başkanlığını üstlenmiş durumdayım.
Dijital Mağduriyet Merkezi'nde aldığınız konular nelerdir? Yani çalışma alanlarınız nelerdir acaba?
Tabii biliyorsunuz mağduriyet kavramı yeni bir kavram değil. Türkiye'de veya dünyada suç veya hukuka aykırılık olduğu her andan itibaren biz mağduriyet kavramını biliyoruz. Ne demek? İşte bu konuda mağdur olan bir kişi var veya internette veya medyada herhangi bir biçimde yayınlanan bir haberden veya bir içerikten bir şekilde zarar gören kişiye biz dijital anlamda mağduriyet yaşadığı için dijital mağdur diyoruz. Dijital mağduriyetle mücadele kapsamında da bu merkezde biz bu konuda hakları ihlal edildiğini düşünen kimselerin hukuki yardımı konusunda bir konsept belirledik. Bu anlamda çalışmalar yapıyoruz. Kişi hakarete maruz kalabilir, dolandırıcılığa maruz kalabilir. Günlük hayatta başımıza gelen her suçun dijital alanda da karşılığı var. Dijital alanda bu tip bir suçla veya bir hukuka aykırılıkla karşılaşan kişilerin hukuki yardımı konusunda destek sunmaya çalışıyoruz. Bir de TİMBİR bünyesinde oluşturduğumuz güvenli internet medya merkezimiz var. Bu da dünyadaki en büyük sorun olan dezenformasyonla mücadele için bir sivil havza oluşturmak istiyoruz biz. Sivil havzada da doğru ve güvenli haber yapan sitelerin hangileri olduğunun tespit edilmesi ve bunların bir şekilde taltif edilmesi, onların kamuoyuna bir logoyla bilinebilir hale getirilmesi için çalışmalar yapıyoruz. Ayrıyeten bu konuyla ilgili yapılan şikayetler olursa da bu şikayetlerle ilgili biz uzman raporları veya karşı taraf kabul ederse tahkim yargılanması çerçevesinde kişiyle medya kuruluşu arasındaki iletişim problemini çözmeye çalışıyoruz.
Dijital medyanın gelişmesiyle birlikte ve internetin hızlanmasıyla birlikte bilgi kirliliği arttı. Birçok suç oranı da arttı. Siz de bu şekilde düşünüyor musunuz? Yani suçların arttığını, dijital medyayla bilgi kirliliğinin arttığını, güncel sorunların hani arttığını düşünüyor musunuz?
Tabii şimdi medya veya internet alanı, internet medyası alanı suçun daha kolay işlenebilir hale gelmesini sağladı. Aslında suç istatistikleri alanında bakarsak oransal bir doğru beklenen bir artış var ama suçla muhatap olma sayısı anlamında veya suçla muhatap olma biçiminin değişmesi anlamında bir takım yeni durumlar görüyoruz. Yani mesela emeklilerin dolandırılması, işte internette bir takım sahte siteler kurarak kişilerin Turist olarak gelmek isteyen veya bir yere turizm amaçlı gitmek isteyenlerin bir şekilde dolandırıldığını görüyoruz. Aslında dolandırma hikayeleri veya dolandırma niyeti aynı ama sadece araçlar değişti. Bu araçların değişmesiyle beraber ortaya çıkan akıl almaz durumları da biz medyadan okumaya başlıyoruz. Dolayısıyla biz aslında suçluluğun daha çok öğrenildiği veya suçlu kişilerin daha kolay hareket edebildiği veya kimliklerini daha kolay saklayabildikleri bir mecradan bahsediyoruz. O da internet. Yani kişi dolandırıcılık yapıyor ama bir bakıyorsunuz ki yurt dışındaki bir IBAN'a transfer yapılmış para ve o kişi yurt dışında kim olduğu bilinmeyen veya bilinse bile bu konuyla ilgili araştırmaya değmeyecek bir suçun oluştuğu görülüyor ve bu da ister istemez suçlulukla mücadelede bir takım politika değişikliklerini gündeme getiriyor. Bunlar tabii girift konular, karmaşık konular, halen konuştuğumuz konular. Meselenin bir yapay zeka boyutu var. Yapay zeka ile birlikte biz failin bu sefer bilgisayarlar olduğu veya failin yapay zeka unsurlarının sebebiyet verdiği suçları görmeye başlayacağız. Bunlar da işte işin bir farklı boyutu. Bu alan gelişiyor. Bu alanda hukuki olarak bir takım hususları tahkim etmek gerekiyor. En güncel gelişme ne? Avrupa Birliği yapay zekayı domine edebilmek, yapay zekanın alanını, çerçevesini çizebilmek için bir mevzuat oluşturdu ve bu mevzuatı kabul etti. Bu mevzuat ileride tüm Türkiye'ye, tüm dünyaya, Türkiye'yi de etkileyecek bir yapılanma. Burada dikkat edilmesi gereken iki husus var. Yani biz suçlulukla mücadelede veya bu konularla ilgili suçluluğun önünün alınması için neye dikkat etmeliyiz? Hukuki anlamda iki tane rejim var. Birisi kişisel verilerin korunması, bir diğeri de unutulma hakkı dediğimiz rejim. Ve bunlar Türkiye'ye ne kadar sıkı tatbik edilirse mücadelenin de o kadar doğru ve etkin olacağını düşünüyoruz. Ama %100 mücadeleyi bitirmek mümkün mü? Toplumda hiç internetin olmadığı dönemde bile dolandırıcılığı bitirebilir miyiz? Hayır. Hakareti bitirebilir miyiz? Hayır. İnsanlara zarar verilmesini bitirebilir miyiz? Hayır. Ama ne yapabiliriz? Azaltabiliriz. Bütün çalışmaların bu yönde olacağını düşünüyorum ben.
Çok teşekkür ediyoruz Cüneyd Bey.
Ben teşekkür ederim. İyi çalışmalar.